Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bugün PUBG Mobile ve oyunlar için çok iyi bir cihaz tanıtacağım. En uygun fiyatta olup en iyi cihaz size tanıtacağım. Karşınızda Redmi K40 Gaming. Bunu tanıtmadan önce kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi telefonu tanıtımına geçiyoruz. Görmüş olduğunuz telefon bir yurt dışı telefonu arkadaşlar. Ülkemizde satılmamaktadır. Ancak birçok kişi yurt dışından getirip yurt içinde satabiliyor. Bunun aynı zamanda aparat tuşları var. Gördüğünüz omuz tuşları. Şunları şöyle açıp basıyorsunuz. Bunların oyun içinde nasıl kullanacağınızı, nasıl ayarlayacağınızı size göstereceğim. Ama bazı telefonlarda bu tuşlar kullanılmıyor. Çünkü ROM atılmıyor. Yani ROM atılmamış telefonda kullanılmıyor. Bunda Poco F ROM'u var. Bazılarında global ROM var. Bunlar kullanılabiliyor bu aparat tuşlarını. Zaten alacağınız kişi büyük ihtimalle bu ROM'u atıp satıyor. Daha önce aldım, hepsini ayarladım. Şimdi oyuna geçiş yapıyoruz. Oyuna geçiş yapıyoruz işte arkadaşlar. Ne kadar hızlı açıldığını görmeniz için. Aslında bu bir ölçü değildir telefonlar için ama yine de göstermek istiyorum tabi. Açılsın arkadaşlar, size bazı özelliklerini işte PUBG Mobile'de hassasiyetleri nasıl ayarlanmasını belki göstermeyeceğim bu videodan ama ayarlamanızda dikkat etmeniz gerekenleri size anlatacağım. Evet, şimdi telefonu elime alıp omuz tuşlarını falan ayarlayacağım. Nasıl kullanmanız gerektiğini ve dikkat etmeniz gereken bazı özelliklerini size anlatacağım.
Açıldı. Şimdi size bazı özelliklerini göstereceğim oyunun. Kaç FPS alıyor? Gördüğünüz gibi 90 FPS alıyor cihazımız. İşte düzenleştirme 2x'te. Şöyle göstereyim size. Dengeli de 60 FPS, HD'de 60 FPS, HDR'da 60 FPS ve Ultra HD'de 45 FPS alıyor. Akıcıda 90 FPS'te kullanmanızı tavsiye ederim. Bu cihazın 90 FPS'i diğer bazı cihazlar gibi sıkıntı çıkartmıyor. Bazı cihazlar 90 FPS'de bazı sıkıntılar var. Bu cihazın öyle bir sıkıntısı yok. Genel ayarları şöyle kontrolleri size göstereyim. Gyro açılabiliyor. Ondan sonra <clears throat> buton özelleştirme, bu arada kontrol ayarlarımı da size gösterebilirim. Şöyle bu oyunu bayağı oynuyoruz. Bayağıdır oynuyoruz. Yaklaşık bir 4 yıl oldu.
Hassasiyetleri istiyorsanız şöyle bir hassasiyet yapmışım. Bu cihaza özel bir hassasiyet denemenizi tavsiye ederim. Şurada ayrı bir jiroskop ayarları, ateş etme ve jiroskop hassasiyetini ayrı ayrı ayarladım. Bu cihaz gerçekten çok ince bir hassas gerekiyor bu ayarlara. Çünkü hani diğer Android cihazlar gibi al 400'e oyna, al 300'e oyna, al işte 4x'im 160'ta oyna, öyle bir cihaz değil. Ben size bunu önceden söyleyeyim. Bu cihazın bazı sıkıntılarını da size söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şurada bizim aparat tuş ayarlarımız var. Mesela burada omuz tuşlarını buradan ayarlıyoruz. Şu cihazın bir sıkıntısını size hemen göstermek istiyorum. Eğitim alanına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan ayarlar var. Ayarlara tıkladığınız zaman arkadaşlar şurada performans modu var. Performans moduna optimize edilmiş dokunma kontrollerinde büyük sıkıntı var. Bunu açtığınız zaman dürbüne tırnağınız dokunduğu zaman açılmıyor ya da iki kere açılıyor. El yani deri kısmı dokunduğu zaman dürbün açılıyor, tırnak dokununca tekrar açılıyor. Bunu gösterebilirim size. Şöyle bir oyuna geçsin. Onu o yüzden kapalı kullanacaksınız. Dört parmak kullananlar hani böyle sağ üstten dokunduğu zaman, ben aparat tuşu kullanmayanlar için tabii ki bunları söylüyorum. Hemen şöyle biraz ışığını da yükselteyim. Parlaklığı da yükseltelim. Şöyle aldık bunu. Bunu bastığın zaman bu dürbün oynuyor bazen, o dediğim ayar açıksa. Bir de ekranı döndürdüğünüzde titreme aşırı oluyor. O benim tavsiyem size, o özelliği kapattırın. Şu özelliği açın. Ayarlar kısmından şurada bunu kapatın. Şuradan ek ayarlarda bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kaydırma tepkisi, kaydırma tepkisi, ondan sonra sürekli dokunma tepkileri, hedef doğruluğu, dokunma kararlılığı, bunları ayarlayabilirsiniz. Ben bunları ince ince ayarlıyorum. Kaydırma tepkisi şeyde bu %75 herhalde yazmıyor da yüksek, hani %50 normalse bu %75'tir, bu %100'dür. Bunu böyle ayarlayabilirsiniz. Ben bunları <clears throat> en sona çektim. Daha iyi performans aldım açıkçası. Şöyle bir de telefonun şöyle bir özelliği var. Xiaomi ve Redmi telefonları kullananlar için Ekran parlaklığını istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Şurada doygun var, parlaklık var, daha parlak var. Mesela şöyle bu telefonun daha fazla ısınmasını sağlıyor bunlar. O yüzden bunu kapalı kullanmanızı, yani hiçbiri yapmanızı tavsiye edebilirim. Arkadaşlar size omuz tuşlarının da nasıl ayarlandığını göstereyim. Omuz tuşlarına basıyorsunuz. Zaten şurada gösteriyor. Bunu ateşe al, bunu işte ateşe al, bunu dürbüne al. R sağ taraf oluyor, L sol taraf oluyor. Ondan sonra buna kaydet dediğinizde tuş var. Tuşları açmanız lazım. Videonun başında size gösterdim. Bastığınız zaman ben kullanmıyorum çünkü çok sert bu tuşlar. Bu tuşları o yüzden kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ha, kullanabilen olursa güzel olur ama kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü ben kullanamıyorum. Gerçekten büyük sıkıntı bende. Ayrıca bu cihaz gerçekten çok uygun fiyatta arkadaşlar. 5500 lira gibi PUBG'de bu kadar verim alabileceğiniz cihaz yok. Ayrıca ekran kaydı yaparken kasmaması için bazı özellikler var. Orada sabit kare hızını falan kullanmayın. 90 FPS'te kullanabiliyorsunuz. 90 FPS ekran kaydı alabiliyorsun. Şu an 90 FPS'te en son kalitede alıyorum bu ekranı. Tabi internetinize bağlı olarak YouTube'a yükleme veya Instagram'a yüklemede kalite düşebiliyor. Bu bazen iPhone'larda da oluyor. Android'lerde daha sık yaşanıyor. WhatsApp'tan işte, yani sosyal medyada paylaşacağınız fotoğraflar, videoların kalitesi düşüyor. Ara ara iPhone'larda oluyor. Sürekli olan bir şey değil bu iPhone'larda ama bu Android telefonların tamamında olan bir sıkıntı aslında. Bu telefonlarla alakalı bir sorun değil de sosyal medya, işte Facebook, Meta gibi şirketlerde sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Samsung'da da bu var ve bazen iPhone'da da oluyor. Stabil bir telefon bu arkadaşlar. FPS hiç düşmüyor. Öyle gösterebilirim. Size birkaç sprey gösterebilirim. Hani benim hassasiyetlerimde. M4 arıyorum. Herkesin en sevdiği, en çok kullandığı. Ben dikey kullanıyorum. Açılı da çok iyi arkadaşlar. Açılıyı da kullanabilirsiniz. 3x, 4x. Şöyle aynen uzatılmış alalım. Arkadaşlar şöyle göstereyim size.
Şimdi çömelince böyle daha az tepiyor. 4x'i göstereyim arkadaşlar. Benim 4x'im daha iyi 3x'ten. 3x pek kullanmadığım için yatarak hele hiç tepmiyor. Bu istediğiniz mesafeden adam indirebilirsin 4x ile. Dediğim gibi bu ince ayarlarını yaparsanız arkadaşlar, ince, çok ince, yani böyle 5-10'lar 5-10 derece oynayarak jiroskop hassasiyetleriyle bunu ancak ayarlarsınız. Öyle her telefonda kullandığınız hassasiyetleri kullanamazsınız. Burada ben daha önce Mi 10T, Mi 9T bunları kullandım. Pro'larını Xiaomi'nin. O cihazların hassasiyet ayarıyla bunlar arasında dağlar kadar fark var. Onlarda hassasiyetlerde jiroskopu 400'de kullanabiliyordum. İşte lazer nişangahı 400'de kullanabiliyordum. Bakın burada jiroskop hassasiyeti çok düşük tuttum. Çünkü aşırı tepmeler oluyor. Bunu ince ince ayarlamanız lazım. Şurada da sprey, araba spreyi ve işte hareketli insanlara daha böyle kıvrak hareketler yapmak için de biraz daha yüksek tuttum buraları. Böyle. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.